Kılıçdaroğlu'na karşı gelen eleştiriler çok cılız seviyede kaldı. Fakat e, şu an e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanları arasında benim gördüğüm kadarıyla iki farklı e, strateji e, takip eden isimler var. Bunlardan bir tanesi e, aslında biraz önce söylediğiniz Tunç e, Soyer, e, Sayın Soyer bu kategoriye giriyor.
Hı hı.
Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olan ve sadece Cumhuriyet Halk Partilerinin desteğiyle belediye başkanlığını kazanabileceğini düşünen isimler e, Kemal Kılıçdaroğlu'na destek açıklıyor e, ve büyük ihtimalle de bunun, bunun e, karşılığında önümüzdeki yerel seçimlerde de aday olmak isteyecekler. Fakat işte İstanbul, e, belki bir noktada Ankara'da potaya girebilir, Adana, Mersin, Antalya gibi yerlerde e, belediye başkanlığını kazanmak için sadece Cumhuriyet Halk Partili seçmenlerin desteği yetmiyor. Aynı zamanda e, muhalefet ittifakının da ayakta kalması lazım. İYİ Parti ve tabii H D P'lerin de desteği gerekiyor. İşte o, o bölgelerde aday olmak isteyen belediye başkanları şu ana kadar pek bir e, somut e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun destek açıklaması yapmış değil. Çünkü onlar da görüyorlar ki var olan statikoyla eğer Cumhuriyet Halk Partisi yerel seçimlere girerse, evet banko e, kalesi olan bazı illerde ve ilçelerde belediye başkanlığını kazanacak ama diğer her yerde seçim kaybetme riski var. Mesela örneğin bugün Odunpazarı Belediye Başkanı'nın e, doğrudan Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiren bir demeci de e, sanırım İsmail Saymaz'ın e, Sözcü Gazetesi'ndeki e, köşesinde e, e, çıktı.
Hı hı.
Dolayısıyla ben önümüzdeki dönemde de e, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanlarının bu iki farklı e, gruptan birine giren açıklamalar e, yapacağını düşünüyorum.
Peki, son olarak kısa bir soru daha yöneltmek istiyorum ben. Özellikle muhalefet partilerinde yeni ittifaklar acaba kurulabilir mi? altıncı masa, yedinci masa, Özellikle son dakikalarda Demokrat Parti ve Deva Partisi'nin yakınlaşması söz konusu. Liderlerin farklı açıklamaları da var. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tabii Demokrat Parti ile Deva Partisi gördüğüm kadarıyla parlamentoda grup oluşturmak için beraber hareket etmeyi kendi aralarında görüşüyorlar. Zaten geçtiğimiz hafta içinde Saadet ve Gelecek Partileri benzer bir ortaklığa girerek bir mecliste grup kurdular. Büyük ihtimalle önümüzdeki dönemde bu tarz müzakereler devam edecektir. Fakat seçim ittifakları açısından benim gördüğüm kadarıyla şu an Millet İttifakı ciddi bir kriz içinde. Zaten Millet İttifakı üyesi olan partiler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin örneğin meclis başkanlığına aday gösterdiği isme de çok güçlü bir şekilde destek vermediler ve kendi adaylarını çıkardılar. Özellikle kurultay sürecine girdikten sonra İYİ Partili yöneticilerden de artık Millet İttifakı'nın devam etmediğine dair bazı açıklamalar geldiler. Dolayısıyla bir kez yerel seçimlere giderken Millet İttifakı'nın ayakta kalıp kalmayacağı bir soru işareti.
Hı hı.
Orada ben çok sıkı ve zor müzakerelerin gerçekleşeceğini düşünüyorum. iki bin on dokuz yerel seçimlerinden farklı olarak H D P'nin bu sefer büyük şehirlerde aday çıkaracağı e, gözüküyor. En azından e, bu ihtimal e, çok güçlü bir şekilde e, önümüzde belirdi e, ve yine burada da sıkı müzakereler gerçekleşecektir. Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P açısından gördüğüm kadarıyla ittifaka, özellikle de İYİ Parti'nin biraz daha C H P'ye mesafe koyduğu da düşünülürse Zafer Partisi'ni dahil etmeye dönük bazı hamleler yapıldı. Biz aslında bunu Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu öncesinde Kemal Kılıçdaroğlu Ümit Özdağ arasında imzalanan protokolde de görmüştük.
Evet.
Fakat seçimlerden sonra da Ümit Özdağ'ın hem e, muhalif medyada görünür, görünürlülüğü arttı, hem de sizin biraz önce paylaştığınız haberde de zaten göçmen meselesi e, gündeme gelmişti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun gittiği e, kahvede e, de bu, bu e, konu tartışıldı.
Sorulan sorular arasında, evet.
Gördüğüm kadarıyla göçmen karşıtlığı üstünden Cumhuriyet Halk Partisi Zafer Partisi'ne yanaşacak ve belki de yerel seçimlere giderken burada bir ittifak belirebilir. Ama Zafer Partisi'nin ittifaka girmesi durumunda ben ne H D P'nin Cumhuriyet Halk Partisi adaylara destek vereceğini düşünüyorum, ne de İYİ Parti'nin C H P'ye e, destek vereceğini düşünüyorum. Bu Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefetin geneli açısından bence çok yanlış bir stratejik karar olur. Ama en azından böyle bir seçenek de e, belirmiş durumda.
Çok teşekkür ediyoruz Berk Esen verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.